Şimdi çok dikkatli oluyoruz, tamam mı? Bak, şimdi sakin olacağız. Çok yavaş ve dikkatli hareket edeceğiz. Bir milim bile kıpırdarsa felç kalır. Hatta ölür.
Mete. Anneciğim.
Şimdi çok yavaş hareket ediyoruz. Hadi. Aferin. Güzel. Yavaş. İyi gidiyorsun.
Anneciğim buradayım anneciğim.
Aferin. Şimdi yavaş yavaş ellerimi çekiyorum. Tamam. Hocam, hocam. Kız nefes alamıyor.
Eli.
Tamam aç orayı. Aç, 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 aç. Bana müsaade et. Kadından gözünü ayırma, tamam mı?
Anneciğim, anneciğim buradayım.
Akciğeri çökmüş, havayı boşaltmam lazım. Göğüs tüpüne takıp su altı drenajına bağlayacağım, tamam mı? Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Anneciğim.
Mine. Sakin ol. Kurtaracağım. Tamam mı? Sakin ol. Sakin olman lazım.
Anneciğim buradayım anneciğim, yanındayım.
Hepinizi buradan çıkaracağım. Sakin ol. Tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Ver enjektör.
Anneciğim.
Kateter.
Eli.
Drenajı hastanın seviyesinin altına indir.
Oh, şükürler olsun. Allah seni yollamış bunlara.
İyi mi?
İyi. İyi. Sakin ol, bekle. Tamam mı? Hepinizi çıkaracağım buradan. Nerede kaldı bu itfaiye? Tekrar anons geçin. Hadi yaralıları hemen çıkarmamız lazım. Hadi acele etmemiz lazım. Esma. Esma, Esma. Çok iyiydin. Tamam, sakin. Geçti. Geçti, sakin ol. Tamam. Geçti. İyisin. Tamam. Hadi. Geçti.